Bazen bir şehre bakarsın. Ama gördüğün yalnızca taş, toprak ya da ışık değildir. Zamanın kendisi süzülür gözlerinin önünden. İstanbul. Görkemli bir geçmişin sessizce konuşan duvarlarıdır o. Köprüleri sadece kıtaları değil, çağları birbirine bağlar. Bu şehirde adım attığın her sokak, geçmişin yankısıyla titreşir. Ve belki de görmediğin asıl olan şeydir. Şimdi, görünenin ötesine geçme zamanı.
İstanbul Boğazı, Avrupa ve Asya kıtalarını birbirinden ayıran yaklaşık otuz kilometre uzunluğunda doğal bir boğazdır. Dünyadaki en dar uluslararası su yollarından biri olan bu geçit, Karadeniz'i Marmara Denizi'ne bağlar. Tarih boyunca stratejik önemiyle bilinen Boğaz, Antik Yunan'dan Bizans'a, Osmanlı'dan günümüze kadar birçok medeniyetin ilgi odağı olmuştur. Bugün sadece bir deniz geçidi değil, aynı zamanda İstanbul'un kültürel ve sosyal yaşamının ayrılmaz bir parçasıdır. Üzerinden geçen köprüler sadece kara ulaşımını değil, geçmişle bugünü, farklı yaşamları birbirine bağlar. Boğaz, tarihiyle, manzarasıyla ve taşıdığı anlamla İstanbul'un kalbidir.